İyi günler. Tanju Çolak T V'ye Gündem Futbol'a hoş geldiniz. Orhan Köksal'la birlikteyiz. Ee, sevgili Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk Yücel Hocam. Sen de hoş geldin. Ee, bugün e, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma e, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. E, e, Kurtuluş'un kenti Samsun'dan herkese e, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Evet Yücel Hocam, Trendyol Süper Lig'in otuz altıncı haftasında şehrimizin takımı Reeder Samsunspor kendi saha ve seyircisi önünde Avrupa kupalarını kat-, katılmayı garantilemiş bir şekilde lig üçüncülüğü yolunda sahasında Sivasspor ile karşı karşıya geldi. Halil Umut Meler'in yönettiği maçtan takımımız bir sıfır galip ayrıldı ve Beşiktaş'ın beraberliğinden sonra tekrar üçüncü sıraya yerleşti.
Avrupa Ligi'ne katılmayı hedefleyen takımımız on üç yıl önce Sivasspor'un Samsunspor'u yenerek küme düşürmesinin rövanşını almak için sahadaydı. Takımımız rakib-, rakibini mağlup ederek Sivasspor'u küme düşürdü. Hem de on üç yıl önceki maçın rövanşını almış oldu. Maç öncesi takımımız elli yedi puanla dördüncü sırada yer alırken Sivasspor otuz beş puanla on altıncı sırada düşme hattının, ateş hattının içinde yer alıyordu. Samsunspor ile Sivasspor bugüne kadar yirmi bir kez kozlarını paylaştı. Bu maçlarda Samsunspor dokuz kez kazanırken Sivasspor ise altı galibiyet aldı. altı karşılaşma ise beraberlikte sonuçlandı. Samsunspor bu karşılaşmalarda yirmi dokuz gol atarken kalesinde on yedi gol gördü. Samsunspor bu sezonun ilk yarısında Sivas'ta oynanan ve maçtan sıfır sıfır beraberlikte ayrıldı. Evet Yücel Hocam, e, Samsunspor'umuz e, ligin en e, köklü kulüplerinden biri. E, Sivasspor'u yendi ve e, tarihinin en fazla puan toplayan takımlar listesinde Eskişehirspor'u geçerek onuncu e, sıraya yerleşti. Maça gelince takımımız maçın her bölümünde e, Sivasspor'dan üstündü. Maçın genel bir değerlendirmesini almak üzere sözü sana bırakıyorum hocam. Söz sende.
Ee, sevgili Orhan, e, bu maç tekrar üzerinde de senin de söylediğin gibi e, Avrupa Kupalarına katılan e, bir Samsunspor vardı. Kümede kalma savaşı veren Sivasspor'u konuk ettik. Alt sıraları çok yakından ilgilendiren karşılaşmada Sivasspor için düşme kalma maçıydı bu maç. Tabii e, maça her zamanki gibi çok iyi başladık. E, daha maçın başında Ençam'ın şutu e, kaleci Ali tarafından son anda önlen, önlenildi. E, maçın başından beri sol tarafı çok iyi kullanan e, Samsunspor'umuz dokuzuncu dakikada her hafta olduğu gibi yine Dimata ile golü buldu. E, son üç maç dört gol, Dimata bir açıldı. bir açıldı desek yeridir sevgili Orhan.
Evet, evet hocam.
Oyunun hakimi, topun hakimi e, bizdik. Pozisyonları bulan tarafta maçın başından itibaren Samsunspor'umuzdu. E, on beşinci dakikaya kadar soldan e, özellikle Bola'nın, e, sağdan da Zeki'nin, Zeki ve Şinkler, sol tarafta Bola'yla Emre gerçekten o tarafı e, orta yağmuruna tuttular ve e, devamlı atak olan, e, topun bir türlü bizim tarafa geçirmeyen bir Samsunspor vardı. Tabii bunda e, büyük etki olarak takımın, Sivasspor'un, birazdan ondan bahsedeceğim. Mana ile ilgili e, sevgili Rıza Hoca maç öncesi bir,
Evet hocam, ben de onu soracaktım sana.
evet, onun öyle bir açıklaması vardı.
Manay'ın oynamaması gerçekten bizim için avantajdı. Evet, e, yani neden oynamadığını da bilmiyoruz. Cezalı falan değildi. Senin bir bilgin varsa onu da senden almak istiyoruz hocam.
Şimdi şöyle olmuş Orhan, seksen beşinci dakikada Bodrum maçında Manay'ı çıkartıyor sevgili Rıza Hoca. E, Manay buna tepki gösteriyor.
Evet hocam.
E, sıfır sıfır gittiği için maç. E, bu olabilir mi? Olabilir. Ardından e, tekrar hafta içi antrenmanlara katılmıyor Manay. Gelmiyor. Pazartesi, salı, çarşamba gelmiyor. E, haklı olarak Rıza Hoca e, ne yapacak? E, oyuncusu küsmüş. Ama bir taraftan da e, birazdan göstereceğiz. Bu takımın en fazla gol atan oyuncusu e, Manay. E, onu da hemen gösterelim. Çünkü bunu göstermekte yarar var. E, evet, on iki gol atan Manay. E, Rıza Hoca, tamam bütün hocalar bunu yapar ama bu maçta zaten gol atamayan bir Sivasspor vardı. Bizim açımızdan çok olumlu oldu. E, gelmeyince de kadroya alınmamış. Alınmama sebebi bu. Rıza Hoca tarafından doğrusu ama e, bazen e, bu tarz oyunculara ister istemez yer verilmesi gerekiyor mu? İşte orada da tercih hocanın. E, biz çok iyiydik. Ma- maçın başından sonuna kadar her şeyi doğru yaptık. Ee, özellikle ligde ilk on beş dakikalarda Galatasaray ve Göztepe ile birlikte en çok gol bulan takım Samsunspor'du. Bizim Samsunspor'umuzdu.
Evet.
Golü de daha on beşinci dakikada olmadan bulduk. E, yine Schindler'in kafası var. Şatka ve Holsen'in uzaktan şut denemeleri var. Adeta bizim çocuklar Sivasspor'u kendi sahalarına hapsettiler. İlk yarıda rakip Sivasspor'un kalemize geldiğini ben göremedim. Sen gördün mü Orhan? Ee, ilk yarıda bütün istatistiklerde üstündük.
Yok hocam, zaten zaten evet, onu söyleyecektim. Bütün istatistiklerde biz öndeydik. İkinci yarı da böyleydi. Maçın genelinde tüm istatistiklerde de e, öndeydik. Yani Sivasspor'un e, isabetli şutu zannedersen maç boyunca iki taneydi. Sen e, birazdan söyleyeceksin. Ben e, takımımızın çok iyi bir maç çıkardığını inanıyorum hocam.
Evet, ilk yarıda bütün istatistiklerde üstündük. Ee, istatistiklerle ilgili de çok fazla ayrıntılara giremedik. Çünkü e, biliyorsun bütün maçlar aynı saatte oynandı. E, karşılaşmalar aynı dakikada oynandığı için istatistikleri başka maçlara kaydırmışlar.
Evet, evet.
Tabii Alanya'dan gelen Beşiktaş, Alanya Beşiktaş maçından gelen gol sesi Sivasspor için tehlike çanlarının daha da büyüdüğünü, e, çanların çaldığı dakikalardı. E, ikinci yarıya da etkili ve gol pozisyonu ile başladık. Olsen'in merkezden şutunu kaleci Ali Şaşal son anda uzandı ve çıkardı. Sağ ve seyirci avantajı, avantajını çok iyi kullanan Samsunspor'umuz sağdan Zeki Schindler, soldan Bola Emre ile adeta tekrar söylüyorum, İkinci yarıda orta yağmurunu hiç kesmediler ama bir türlü meşin yuvarlağı ağlarla buluşturamadık.
Evet.
İki sayısına, çift taneli sayılara ulaşamadık maalesef. Ençam ile uzaktan şutlar denedik. Yine final paslarında özellikle Muya oyuna girdikten sonra daha iyi asistler yapabilirdi. Daha iyi kaliteli paslar verebilirdi. Olmadı Orhan.
E, Sivasspor'un en etkili pozisyonu altmış sekizinci dakikada biz defanstan çıkarken kaptırdığımız topla Sami kaptı ve olduğu yerden, yakaladığı yerden vurdu. Bu şut çok az farklı dışarı çıktı. yetmişinci dakikadan sonra oyun bir bizim kalede, bir onların kalede oyununa döndü. Özellikle ben Ntcham ve Bennacer ikilisini bu maçta e, beğendim. Bennacer'in orta sahadaki pozisyon alışı, e, rakibi, rakipten top kazanımı ve Ntcham'ın e, hem arkadaşlarını atağa kaldırması hem de uzaktan şut denemeleri bence gayet iyiydi.
Evet.
Bütün takım gayet iyiydi ve iştahlıydı. Ee, Samsunspor'umuz bu galibiyetiyle tekrar üçüncü sıraya yükselirken Sivasspor bir alt lige düştü. Sevgili Orhan, hayat tekerrürden ibaret değil mi? E, bence öyle.
Evet.
Bir zamanlar bizi kümeye gönderen Sivasspor e, o zamanlar Avrupa'ya gidiyordu.
Evet.
Bu sefer tam tersi oldu. Maalesef bu dünya etme bulma dünyası. Size yapılanın aynısını yapabilirsiniz.
Evet. Evet hocam.
Bizim çocuklar da aynısını yaptılar. Biz de bize yapılanın aynısını yaptık. E, artık Avrupa bize çok yakın. İlk beş takım Avrupa'ya gidiyor. Tabii burada ilk üçte olursak avantajlarımız daha farklı. Farklı. dört ve beşte olursak e, orada biraz daha e, ön eleme grubuna katılıyoruz.
Evet hocam.
E, bu çok büyük bir başarı. E, özellikle Yüksel Başkan'a, Thomas Reis ve çocuklarımıza, en önemlisi yine e, maç günü sahayı dolduran on ikinci adama.
Evet.
E, çünkü onlar tam kadro buradaydılar.
Evet.
E, çünkü Sivas maçına ayrı bir e, önem vermişlerdi. Ve bence e, çok güzel bir galibiyet aldık sevgili Orhan kardeşim.
Evet hocam, ben de sana katılıyorum. Samsunspor tarihinde ilk kez Avrupa kupalarında boy gösterecek. beş sezon önce üçüncü lige kadar düşen, şirketleştikten sonra on bir yıllık Süper Lig hasretini sonlandıran takımımız iki dönem transfer yasağıyla uğraştığı bu sezonda ligi ilk beş sırada bitirmeyi garantilediğinden Avrupa kupalarında ön elemede olsa maç oynamaya hak kazandı. Takımımız kalan iki haftada ise lig üçüncüsü olarak en kötü UEFA Konferans Ligi'nde lig aşamasına katılmayı garantilemek istiyor. Yücel Hocam, eğer e, e, biz üçüncü sırada bitirecek olursak sadece bir tane e, maç oynayacağız. Playoff maçı oynayacağız ve e, o başarılı olursak orada playoff'lara Avrupa Ligi'nde kalacağız. O maçı kaybetsemiz, e, kaybetsek bile direkt olarak Konferans Ligi gruplarına e, kalacağız. Bu e, üçüncülük bizim için e, bundan çok önemli. Ben haftaya e, Trabzon'da oynayacağımız Trabzonspor maçını eğer e, kazanırsak, kazanabilirsek ligi üçüncü olarak bitirebileceğimize inanıyorum. Senin de söylediğin gibi Yücel Hocam, e, taraftarımız, on ikinci adamımız yine muhteşemdi. Stadı erken saatlerde doldurdular ve maç boyunca hiç susmadılar. Onların da emeklerine sağlık diliyorum. Hepsine teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Ee, hocam e, Halil Umut Meler, maçı yöneten Halil Umut, her zaman sen bana soruyordun. E, ben şimdi sana sorayım. E, nasıl bir ma- maç yönetti sence?
Ya sevgili Orhan, e, Halil Umut Meler zaten e, bu maç zorluk seviyesi yüksek olmadı bana göre. Çünkü e, yine Samsunspor aldı sazı eline. Maç sonuna kadar her şeyiyle üstün olan bir Samsunspor vardı. E, zaman zaman evet verilebilir fauller var mıydı? Vardı ama orada da ilk defa bizim tarafımızı e, destekledi ve bizim taraftan e, hafif de olsa düdüğü çaldı diye düşünüyorum. Ama e, zaten topun oyunda kalma süresi, efendime söyleyeyim ortalar, şutlar, gol pozisyonları, bunların hepsinde üstün olan bir Samsunspor vardı. E, özellikle tekrar söylüyorum, haftalardır devam eden, işte burada da Emre'nin alıp getirip verdiği, e, yine Dimata'nın kaleci Ali'nin bacaklarının arasından bıraktığı bir gol var. E, bir sonrasında Bola'nın getirdiği pozisyon, o da en az bu, bunun, bundan daha kolaydı ama geç kaldı. üç maç dört gol. Dimata'yı da tebrik etmek lazım. E, herkes e, her şeyini koyarak oynuyor. E, gerçekten bu kadro her şeyiyle mükemmel işler yaptı ve Avrupa'ya gitmeyi hak etti. Bravo çocuklar. E, Halil Umut'u ben sana sorayım. Sen nasıl buldun sevgili kardeşim?
Hocam e, yani kötü maç yönetmedi. Bir pozisyon var. Uğur Çiftçi'nin eline e, çarpan bir pozisyon. Bence penaltıydı hocam. Eli açıktı. E, ben e, o pozisyon hariç çok büyük bir hata yaptığına inanmıyorum. Bazı faul pozisyonlarında da e, Sivasspor'a çok kolay e, fauller, e, yani e, onların lehine çok kolay fauller çaldı diye düşünüyorum. Penaltı pozisyonu hakkında senin de görüşlerini almak isterim. Uğur Çiftçi'nin eline çarpan pozisyonda hocam.
Ya Orhan, bu maçlarda çok kolay penaltı çalamazsın. Zaten VAR'dan da e, hemen dinledi. VAR da çağırmadı. E, çünkü çok arkaya doğru atmıştı. Vermeyebilir. E, burada takdir hakkı e, bu maçlarda zor sevgili Orhan. E, bir tarafın evet Avrupa, öbür tarafın küme düşme maçı ki öyle oldu. E, ama
Evet.
yani verse de kimse bir şey diyemezdi. Vermedi, yine kimse bir şey diyemiyor. Zaten tekrar tekrar söylüyorum. Üzerine basarak söylüyorum. E, ama ben bugün Bülent Uygun ve ekibi gitmeseydi Sivasspor'un bu duruma geleceğini düşünmezdim. E, çünkü Sivas'ta çok büyük yönetim zafiyetiyle bu şekilde e, Sivasspor bu durumlara geldi. E, ama artık onların sorunları bizim sorunumuz değil. Bizim esas şu anda bakacağımız olay ilk üçte bitirmek. Bitirdiğimizde de e, Avrupa'da senin dediğin gibi, anlattığın gibi e, en iyi şekilde Türkiye'mizi temsil etmek. E, Samsunspor'un e, kulüp olarak da Vizyon olarak da bunu yapabilecek gücü var. Geç bile kalındı ama e, işte bu çocuklaraymış, Yüksel Başkan'aymış. E, bu vesileyle e, tekrar tebrik ediyorum hepsini. E, inşallah e, her seferinde şunu söyledik. Bu takımın bunları yapması inceleme konusu. E, o yüzden kadroyu tutacaklarını söylüyorlar. E, özellikle bence de tutulması gerekiyor. Bu oyuncuların büyük bir bölümünün e, takımda kalması gerekiyor.
Evet.
E, çok iyi işler yaptılar. Tabii ki takviyeler olacaktır, yapılacaktır. Avrupa için gereken takviyeleri de Yüksel Başkan ve ekibi yapacaktır diye düşünüyorum. E, şu anda Samsunspor'umuz bu sene e, çok güzel bir sezon geçirmiştir. Altın sezonlarından birini yaşamıştır. Emeğe geçen herkese e, teşekkür ediyorum e, ve gerçekten kutluyorum.
Hocam e, ben de sana katılıyorum. E, şehrimizin takımı Samsunspor'umuzun e, Avrupa'ya çok yakışacağına inanıyorum. E, yönetimiyle, teknik kadrosuyla, özellikle on ikinci adamımız seyircisiyle Avrupa'ya çok yakışan bir Samsunspor bir dahaki sene ben izleyeceğimize inanıyorum hocam. Bir de kalan maçlara bakarsak hocam, Beşiktaş'ın e, son iki maçı Çaykur Rizespor'la içeride, e, Bodrum'la dışarıda oynayacak. Biz ise e, Trabzon deplasmanı ve Kayseri ile içeride e, ligi tamamlayacağız. E, bu maçlar hakkındaki görüşlerini de almak istiyorum hocam. E, buradan e, kaç puan çıkartırız veya Beşiktaş bu maçlarda puan kaybedebilir mi? E, bizim üçüncülük şansımız nedir sence hocam?
Sevgili Orhan, yani e, kolay maç yok. E, Trabzonspor, e, evet gidiyoruz. E, şu anda gençlere daha fazla yer verir mi bilmiyorum ama biliyorsun Karadeniz derbisi olacağı için onlar da bu maça e, en az şampiyonluk maçı kadar asılacaklardır. Çünkü Samsun'la Trabzon'un arasında böyle de bir rekabet de var. E, kolay maç yok ama biz e, oradan puan ve puanlarla dönersek e, neden olmasın?
Evet.
E, Beşiktaş'ın maçı kimle demiştin? Bildiğim kadarıyla ben de bir Beşiktaş'ı da ben de bir bakayım.
Çaykur Rize ile içeride oynuyor hocam.
Evet.
Çaykur Rize ile içeride oynuyor hocam. Son maçı da Bodrum'la. İnşallah Bodrum kümeye kalma şansını son haftaya taşır da e, o maçta zor bir maç olur diye düşünüyorum Beşiktaş maçının.
Bodrum. Doğru. Doğru. Ya bence e, hem Beşiktaş'ın hem de bizim şansımız e, yarı yarıya. O yüzden e, sevgili Orhan, e, her iki takımın da üçüncü olma şansını potansiyel olarak yarı yarıya görüyorum ben. Yüzde elli elli. Ama e, tekrar söylüyorum. E, çocuklar dördüncü ya da beşinci de olsa zaten Avrupa'ya gidiyoruz. Şu ana kadar yaptıkları müthiş işler. E, onları canı gönülden tebrik edelim. E, ve şurada bir şey görüyorsun. Resimde de Avrupa'ya gidiyoruzu çok güzel hak ettiler bu kadro.
Evet, evet.
E, bunun yanında orada çalışan bütün personel, e, A'dan Z'ye herkes e, burada katkısı var. Müthiş bir Samsunspor izledik bu sene inşallah seneye de daha sonraki senelerde de e, bu başarılar devam eder, katlanarak gider diye düşünüyorum.
Evet, evet. Yücel Hocam, Tanju Hocam da herhalde Yüksel Başkan'la buluştu. E, sosyal medyada resimleri vardı. E, kendisini tebrik etmiş Yüksel Başkan'ın. E, onların da bir araya geldiklerini sosyal medyadan öğrenmiş olduk.
Evet, Samko'nun düzenlediği bir e, proje vardı. Sevgili Berat abi, Berat Olgun e, bu programı genelde o düzenliyor, yardım ediyor e, ve çok emeği geçiyor. Çünkü tanıdıkları ciddi anlamda e, insanlar var. E, ve oraya da e, bayağı ünlü oyuncular da katıldılar. Özellikle kardeşim. Ben e, Samsun Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu Samko'nun düzenlemiş olduğu geçmişten günümüze Samsunspor konulu kahvaltı programı.
Evet.
Geçmiş dönemlerde de Samsunspor'a hizmet, hizmet etmiş futbolcu ve hocaların buluşması konulu program daha sonra geleneksel hale getirilmiş sevgili Orhan. Her sene tekrar ediliyor. Amaç ge- geçmişi yad etmek, bu formayı giyen oyuncuların e, onları onore etmek, birlikte olmak. Bunu siz de yaptınız. Samsun Atakum Belediyesi olarak biz de, sen de lütfen bahsedersen, aslında senin organizasyonunla ilgili resimlerimiz olması gerekiyor ama bir aceleyle katıldık.
Evet. Evet.
Ondan da bahsedersen sevinirim kardeşim.
Biraz aceleye geldiği için aceleye geldiği için e, bir dahaki programımızda yayınlayacağız. Hocam biz de e, on dokuz Mayıs'ta her sene burada geleneksel haline getirdiğimiz Şöhretler Karması ikinci futbol turnuvasını, senin de oynadığın futbol turnuvasını düzenledik. E, sağ olsun bütün e, şöhretlerimiz, eski şöhretlerimiz, sen de dahil e, bu turnuvaya katıldınız. E, çok güzel bir ambiyans vardı. E, Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel de e, siz de Şöhretler Karması'nda oynadı, hatta bir gol attı. E, çok güzel bir e, etkinlik hazırladığımı düşünüyorum, e, düşünüyoruz. E, bence çok güzel bir etkinlik oldu ve bunu e, bir dahaki sene e, daha da büyüterek sürdüreceğiz. E, bir dahaki sene için daha başka fikirlerimiz var. Şöhretler ve e, e, sanatçılar veya işte e, Samsunlu sanatçılar, e, Türkiye'den getireceğimiz sanatçılar. Çok güzel bir e, bir dahaki sene turnuva yapmayı düşünüyoruz hocam.
E, gerçekten ben de e, kendi adıma e, çok zevk aldım, keyif aldım. E, senin organizasyonunu yaptığın bu güzel e, show diyeyim ve bu güzel e, gün içinde de ayrıca sana ve bütün Atakum Belediyesi'ne, sevgili başkana, herkese teşekkür ediyoruz. Orada plaketler verildi. Bizler onore edildik. E, tabii ki böyle günler bizler için çok değerli oluyor. E, teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet.
E, sana ve bütün arkadaşlara buradan canı gönülden teşekkürler.
Yücel Hocam, Yücel Hocam, e, bu arada e, Serhat Başkanıma da çok güzel bir çok güzel bir asist yaptın.
Buyur kardeşim.
E, golü attı Serhat Başkanım da.
Başkan attı, ben ayağa bıraktım orada. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Evet.
Gördüm. Ee, gayet artık yaşlandık tabii.
Evet.
Eskisi gibi nerede? Ee, Orhan böyle olduğu sürece çok güzel oluyor. Ya bir şeyin en güzel tarafı insanların seni unutmaması.
Evet.
Ee, bizleri unutmadığın için e, sana ve Atakum Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Evet.
Verilen plaketler sonrasında onlar için de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, gayet güzeldi kardeşim.
Bize bize onur ve gurur verdiniz gerçekten katılımınızla.
Devam, devamlarını bekliyoruz. Aynı şey.
İnşallah, inşallah.
Devamlarını bekliyoruz kardeşim.
Bu arada evet. Bu arada Yücel Hocam, e, ligin şampiyonu da belli oldu. Galatasaray e, seksen dokuz puanla ligi e, şampiyon olarak bitirdi. Dün akşam da kutlamaları vardı. Bu arada Sivasspor, Hatayspor, Adana Demirspor'un ligden düşmesi kesinleşti. E, Bodrumspor ve Alanyaspor arasında son iki haftaya müthiş bir mücadele olacak. E, yavaş yavaş da e, yayınımız dün akşam e, arıza, e, linklerde olan bir arıza nedeniyle yapamadık.
Onu söyle.
Se- sevgili seyirciler, e, programımızı onun için bugün saat e, bir buçuğa aldık. E, mesajlarımız var. E, fazla da mesajımız yok. E, herkes programımızı akşam bildiği için e, bugün yayınladık linklerden ama herhalde sonradan e, seyrederler diye düşünüyorum Yücel Hocam.
Evet.
E, yavaş yavaş da mesajları okumak istiyorum hocam.
Sıkıntı yok. Lütfen buyur kardeşim.
Fatih e, Karadayı Fatih Karadayı demiş ki e, Manay hakkında kadro dışı bırakıldı. Rıza Hoca tarafından selamlar demiş. Fatih Karadayı Antalya'da e, Samsunlu arkadaşımız, kendisine selamlarımızı gönderiyor. Yücel Hocam bu konuda zaten e, açıklamayı yaptı.
Çok selamlar.
Kamil Özer, iyi yayınlar, herkese selamlar. Allah'ın izniyle intikam alındı, şükürler olsun diyor. Bu hafta bakacağız Trabzon maçına. Yücel Hocama bir sorun var. E, Trabzonspor maçı ne olur demiş. Biraz önce açıklama yaptı. İstersen bir daha e, konuşmak istersen Yücel Hocam.
Yok yani ben e, Trabzon ve Samsun maçlarının her zaman iddialı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, güzel bir derbi olacağına, Karadeniz derbisi olacağına inanıyorum. E, sonucu da çok kestiremiyorum Orhan. Çünkü her iki takımın da şu anda birbirine denk e, bütçe olarak e, Trabzonspor'un bütçesi daha yüksek, doksan altı milyon euroya yakın. Samsunspor'umuzunki otuz milyon euro ama biz daha iyi işler yaptık e, ve daha öndeyiz. Bu da bu sene bir gerçek. E, ama puan ve puanlar alarak gelirsek üçüncülüğümüz için güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, Kamil Özer yine bu arma her yere yakışır. Hiçbir iddiası yok, yakışmaz Trabzon'a diyor. Ee, yani yakışmaz ama bizim Trabzon'la Samsunspor arasındaki maçlar genelde derbi maçı olduğu için yani e, yıllarca konuşuldu, yok küme düş, e, düşme maçları oldu. Ben Trabzonspor'un bize karşı e, tam kadroyla sahaya çıkacağına ve ma- maça asılacağına inanıyorum Yücel Hocam. Birol Kaya e, tebrikler Samsunspor demiş. Birol abiye çok selamlar, sevgiler.
Çok selamlar.
Yücel hocama, Orhan hocama sevgiler demiş e, Birol abi. Birol abicim sana selamlar, sevgiler.
Çok öpüyorum Birol abi.
Evet Yücel hocam, e, fazla mesaj yok e, bugün. Ben de e, sen de varsa YouTube.
YouTube'da var. YouTube'da var. Evet.
Evet hocam.
YouTube'dakini YouTube'dakini ben okuyayım kardeşim. Ee, minik Samsunsporlar, güzel insanlar, hayırlı yayınlar. Yücel abim seni çok seviyorum. Tüm yayınlarını takip ediyorum. Orhan abi cansın demiş. Ümit Ataman iyi yayınlar, ağzınıza sağlık hocam demiş. Evet.
Teşekkür ederim.
Buyur Orhancığım, kapamayı yap sen güzel kardeşim.
Evet, e, bizi izleyen herkese teşekkürlerimizi sunuyorum. E, Samsunspor Avrupa yolunda e, Trabzonspor maçından da ben e, en kötü beraberlikle ayrılacağını, yani ümidimiz galibiyet alıp son haftaya rahat girmek. E, İnşallah bu dileğimiz yerine gelir. Tanju Çolak T V Gündem Futbol programına abone olup, YouTube üzerinden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Facebook ve YouTube üzerinden beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese e, iyi günler diliyorum. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Son sözü sana bırakıyorum Yücel Hocam.
Evet, Tanju Çolak T V'ye hem Facebook'tan hem YouTube'dan, e, Facebook'ta Tanju Çolak'ın kendi e, Facebook'u arkadaş olabilirsiniz. Arkadaşınızı yollayabilirsiniz. Yine YouTube'da Tanju Çolak T V'nin lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sevgili kalın. Saat akşam altıda Kral Tanju Çolak'la birlikte Galatasaray üç, Kayserispor sıfır, beş, beş yıldızın alışını, alınışını konuşacağız. Galatasaray'ın şampiyonluğunu konuşacağız. Tekrar sizinle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.